Merhaba, bugün o kadar lezzetli, o kadar şifalı bir yemek yaptım ki bunu sizlerle paylaşmak istedim. Karışık ot kavurması. İzmir'de Egeliler çok bilir. Herkes muhakkak yapar. Şöyle pazardan karışık ot diye satılır bu. İçinde ebe gümecinden tutun da radikasına, arap saçına, ısırgan otuna kadar her şey karışık. Dilerseniz kendiniz de istediğiniz otlardan alıp bu şekilde karıştırabilirsiniz de. Ben karışık aldım. Her şey vardı çünkü içinde. Güzelce yıkadım. Süzgece koydum. Biraz suları süzülsün diye. Şimdi böyle iri parçalar halinde doğruyorum. Çok ufak olmasın, çok ince olmasın. Öldürmek istemiyorum çünkü. Zaten kavuracağım için kendisi eriyecek. Böyle bu şekilde daha iri iri parçalar halinde hepsini doğruyorum. Şöyle. Sindirim sistemi, bağışıklık sistemi için o kadar faydalı ki. Ben bunu salata gibi seviyorum. Yoğurtlu yaptım. Dilerseniz kavurduğunuz anda böyle kavrulduğunda içine 2 yumurta da kırabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Muhakkak zaten videomu izliyorsanız bu otları alıp kesinlikle yapacaksınız demektir. Yapın bence. Bu şekilde hepsini doğradım. Şimdi onları bir kenara alıyorum. Bir tane büyük soğanım var. Onu önce şöyle ortadan ikiye, sonra tekrar ikiye, çok ince olmayacak şekilde onları da doğruyorum. Soğan çok güzel lezzet veriyor. Pırasa da koyacağım. Birazdan onu da göstereceğim. Rezene ile böyle ebe gümecinin böyle biraz kendine has bir kokusu olur. Pırasa onun bütün kokusunu alır. Hem de yemeğimizi daha da lezzetlendirdiğine inanıyorum. Hemen pırasaları da ortadan ikiye böldüm. Direkt halka halka doğruyorum. Eğer sizin pırasanız daha kalınsa uzunlamasına tekrar ortadan ikiye bölün. O da yarım ay şeklinde olsun. Benimki böyle inceydi. Ben de onu halka halka doğruyorum.
Böyle. Bir tane de kırmızı biberim vardı. Çekirdeklerini güzelce çıkardım. Hepsini yıkadım. Önce ortadan ikiye, sonra böyle şerit şerit kesip tekrar ikiye bölüyorum. Şu şekilde. Tam jülyen olsun. Onları da çok çok ince doğramıyorum. Biraz daha böyle dişe gelsin istiyorum. Tam da zamanı. Pazarda o kadar çeşitleri vardı ki insan böyle girdiği zaman hepsini almak, yapmak istiyor. Hemen onları bir tavama koydum. Soğanı, pırasayı ve biberi bir su bardağına yakın bir su bardağı zeytinyağını ekledim. Ocağın altında açtım. Şimdi güzelce bunları soteleyeceğim. Çok fazla öldürmeden, çünkü otları koyup tekrar karıştıracağım. Bu arada abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Tarifimi denerseniz lütfen yorumlarınızı bekliyorum. En azından damak tadınıza uyup uymadığını merak ediyorum. Sizin de en az benim kadar seveceğinize inandığım için onu da yazın bana lütfen. Muhakkak cevap vermeye çalışacağım. Çok mutlu olurum. Hemen biraz karabiber, biraz tuz ekledim. Başka hiçbir baharat koymuyorum. Bu ikisi yeterli. Diğerlerinin tadını bozduğuna inananlardanım. Başka baharat koymuyorum. Güzelce sotelendiler hepsi. Şimdi otlarımı koyuyorum. Bakmayın böyle çok göründüğüne. Bunlar şimdi bir avuç kalacak. Ispanak gibi düşünün. İlk yaptığınızda tencerenin boyunu aşar. Ama sonradan bir gram bir şey kalır. Aynı onun gibi. Kavruldukça bunlar hepsi ölecek.
Hemen güzelce hepsini birbirleriyle özleşsin diye karıştırıyorum. Bu arada ocağın ateşini de kıstım iyice mum alevinde. Çok ateş harlı olduğu zaman birden yanıyor. Otların kök kısımları çiğ kalabiliyor o zaman. O zaman da güzel olmuyor. En kısık ateşte. Bakın şimdi bile nasıl eridi. En kısık ateşte kavurmaya devam. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştırarak otlarımı kavurmaya devam ediyorum. O kadar güzel kokular sardı ki mutfağımı. Anlatamam. Keşke o kokuyu da size duyurabilme imkanım olsa. Mis gibi koktu. Böyle ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Artık renginden de anlaşılacağı üzere güzelce kavruldular. Tekrar bir tur daha karıştırıyorum. Hiç öyle göründüğü gibi de çok yağlı olmadı. Çünkü bu otlar gerçekten yağı seviyor. <laughs> İçiyorlar resmen. Siz de böyle pişip pişmediğini, otlarınız biraz daha kartsa daha fazla pişirmeniz gerekebilir. Bir çatalla tadabilirsiniz. Şimdi piştiler. Tencerenin kapağını kapattım. Onları bir kenara aldım dinlensin diye. Hemen zeytinyağımı bir tavaya ekledim. Haşlanmış nohutlarımı da koydum. Şimdi onları şöyle hafif kavuracağım. Hemen bir çay kaşığı kırmızı toz biberi de ilave ediyorum. Şöyle bir iki tur daha karıştırıyorum. Çok yakmadan.
Tamamdır. Hemen servis tabağına aldım. Üzerine sarımsaklı yoğurt koyuyorum. Dilerseniz sade de koyabilirsiniz. Dediğim gibi hiç yoğurtlu yapmayıp direkt yumurta da kırabilirsiniz. Ama bu şekilde enfes oluyor. Nohutla birlikte çok çok lezzetli oldu. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın. Herkese şifa olması dileğiyle.